Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi yeni bir video çekiyoruz. Bu 5 yıldız alan taramamızla alakalı. Bu videomuz mineralli taşlar olacak. Demir olacak. Andezit taş olacak. Şimdi arkadaşlar size mineralli taşları göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz doğada çok mineralli taş var. Şöyle bir yaklaştıralım. İçindeki mineralleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu beyaz olan yerler hep mineral arkadaşlar. Taşın rengini de görün. Buna benzer çeşit çeşit mineralli taşlar var. Bakın şöyle göstereyim. Hemen yanında. Biraz daha kırmızı. İçindeki minerali görüyorsunuz şurada. Şimdi normal alan taramalar bu minerale dönüyor arkadaşlar. Bu mineralli taşlara. Şöyle gösterelim. İçindeki mineralleri görüyorsunuz. Kazı yaparken bunlar işte arazide yerin altında olduğunda alan taramalar bunlara dönüyor ve altın bulamıyorsunuz arkadaşlar, bunları buluyorsunuz. Sonra 5 metre kazalım mı daha indik 4 metre 5'e çıkalım mı diye orada burada soruluyor. Bakın arkadaşlar bu altın karışımı bir taş. Yani altın madeni, öyle söyleyeyim size. Özel getirttim bunu. Yani ülkemizde de çoğu yerde var. Görüyorsunuz. Buna da dönüyor alan taramalar. Ben bunların hepsini ayrımını yaptım. Şu mermer taşı arkadaşlar. Mermer taşında da mineral var. Şu taşları şöyle söyleyeyim size. Görüyorsunuz bu içindeki mineralleri. Hepsi farklı taşlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Hepsi mineralli. Bakın. Bakın bu taşların içinde hep mineraller var. Şu taşın rengini algılayabiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın mor bir taş. İçi mineral dolu. Mor bir taş yani. Bu kıpkırmızı bir taş. Mineralleri var. Bu yeşile kaçmış bir taş. Şöyle göstereyim size. Bunlar hep mineralli taşlar arkadaşlar. Değişik değişik mineralli taşlar. Bunlardan 60 çeşit, en az 60 çeşit diyorum. Daha fazlası var. Hepsi farklı görüyorsunuz. Lav taşları. Şunlar lav taşları arkadaşlar.
İşte Bursa'da Uludağ, eskiden volkanik dağmış arkadaşlar. İşte Erciyes, Ağrı Dağı. Bunlar hep eskiden volkanik dağlar. Bunların etrafında böyle taşlardan çok. Bunlara da alan tarama, normal alan tarama dönüyor. Bunun testini yaptık zaten, görmüşsünüzdür. Görmeyenler diğer videolarda izlesin. Şimdi aynı taşlardan burada var arkadaşlar. Hepsi burada mevcut. Bu volkanik dağ, dağlardan çıkan patlama sonucu çevreye yayılan taşlar. Arkadaşlar demir, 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 işte alüminyum, alüminyum, bakır, bu bakır arkadaşlar. Bunlar da pil. Şimdi yeni alan taramamızı şöyle gösterelim. Arkadaşlar bu alan taramanın içinde bu bobinden var arkadaşlar. Özel yapılmış. Katman katman bantladım. Sonra bir daha üstüne bobin yaptım. Bir daha bobin yaptım. Şurayı boş bıraktım. Bu alanı mineral ayrımı, demir ayrımı, bakır ayrımı, bunların hepsini yapmak için boş bıraktım, sarmadım. Bunu bunun içine monte ettiğimde buraları ayrımını yapıyorum. O yüzden buralar yaptığım ayrımı algılıyor. Eğer ki böyle bantlı olursa algılamaz. O yüzden açıkta bıraktım algılaması için. Şimdi bu alan taramanın 5 yıldız alan taramamızın bu mineralli taşlarda hepsinde dönecek mi? Onun videosunu yapıyoruz. Daha önce bir bakır borudan yaptığımız cihazımızı denemiştik. Şimdi şurada da şöyle altınlarımız var. Bakın arkadaşlar, hemen bu yaptığımız çalışmanın yan tarafında. Normal şartlarda bu alan tarama eğer mineralde dönerse bu altını görmemesi lazım. Ama bunun üzerinde dönmez, direkt altına doğru dönerse bilin ki mineralle işi yok arkadaşlar bunun. Demirle, bakırla, pille hiçbir alakası kalmamış demektir. Hadi kızım gel bakalım, bir videomuzu çek. Bekletmeyelim arkadaşları. Bir testimizi yapalım. Şu şekilde az bir şey gidiyorsun ileri. Beni de görsün, bunu da görsün. Biraz daha git, şurayı çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar videomuza bu şekilde başlayacağız. Altınımız orada olduğu için. Mineralli taşlarımız hepsi burada sırayla. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Mineralli taşlardan başladık.
Şimdi görüyorsunuz değil mi? Direkt altını gösteriyor bize. Yani bu mineralli taşların üzerinde dönmüyor arkadaşlar. Bu testimiz bitti. Fazla yaklaşma. Bunları da görsün, tamam mı? Şimdi andezitli lav taşlarında deniyoruz arkadaşlar. Yine altınımız orada. Şuradan bakıyoruz. Nereye döndüğüne bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sallama videoyu kızım. Yine altın istikametini veriyor bize. Gelin bakın. Görmüyor yani bunu. Bunu da görmüyor. Andezit taş görmüyor. Demir, bakır, alüminyum karışımından. Şöyle biraz şu tarafa gel. Heh, tamam. Şimdi yine buradan bakıyoruz. Eğer burada durursa zaten bunları görüyor demek. Durmadan o tarafı gösterirse arkadaşlar bilin ki bunları da görmüyor. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yine istikameti aynı altınlar. Üzerinde tutuyoruz. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Kızım videoya bak da düzgün çekiyor musun çekmiyor musun onu bir gör. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Bunun bakırla demirle hiçbir işi yok. Geldik pile. Arkadaşlar piller. Normal alan taramaların en sevdiği şeyler. Pil. Bu pile döner. Ama benim alan taramam dönecek mi? Ona bakacağız. Bu 5 yıldız arkadaşlar. Bunun adını 5 yıldız koymamın sebebi bu kadar şeyin içinde sadece altını görmesi. Evet arkadaşlar. Kaldırıyorum. Piller önümüzde. Normal şartlarda pile gitmesi lazım bunun. Bakın nereye gittiğine iyi bakın. İstikametine bakın. İstikametinde ne var kızım? Göster orayı. Altın var arkadaşlar. Gidelim altına doğru. Yavaş yavaş. Bakın. Yaklaş kızım. Bakın arkadaşlar. Bu burada kafa sallayacak. Görüyorsunuz. Beni gitmem için uyarıyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Bunun iyi yaşa kızım. Bunun üstünü kapatacağız arkadaşlar. Şu altınların üstünü kapatıyoruz. Üstünü kapattık. Şimdi size göstereceğim teste iyi bakın. Bunu koydum. Biraz uzağa git. Heh. Bunu da göster.
Tamam mı? Beni de görüyor mu? Bakın arkadaşlar, yönüne iyi bakın. Yönünü verdi. Geldik. Üzerinde dönmeye başladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Geçtik. Geçtik. Dönüşünü durdurdu. Bakın tekrar geriye atıyor beni. Geriye atıyor. Ama ben gelmiyorum. Sadece üzerine basıyorum arkadaşlar. Bakın üzerine bastım bunun. Görüyor musun? Gördün mü? Dönüyor. Yani bizim yaklaşmaya doğru bizim yaptığımız şey bu. Herkese teşekkürler. İyi günler dilerim.